Dostlarım merhaba. Kalp krizi geçirdikten sonra bana gelen bir hasta, hocam bitkisel beslenmemiz gerektiğini söylüyorsunuz ancak benim kolesterolüm hayatım boyunca hep 200 miligramın altında çıktı dedi. Karısının kolesterolü 300'ün üzerinde çıkıyormuş. Onu aman dikkat et kolesterolün çok yüksek bir şey olmasın derken kendisi kalp krizi geçirmiş. Dostlarım, hayvansal besinlerin, etin, yağın, peynirin, yumurtanın kalp krizini tetikleyici etkisi sadece kolesterolü yükselterek olmaz. Bu tabloda gördüğünüz gibi yediğiniz et 11 farklı mekanizma ile damarların tıkanmasına neden olur. Bugün size etin ve hayvansal besinlerin olumsuz etkilerinden biri olan endotoksinlerden bahsedeceğim. Dostlarım, yediğiniz hayvansal olsun, bitkisel olsun tüm besinlerin üzerinde gözle görülmeyen canlı bakteriler vardır. Bakteri ihtiva etme açısından hayvansal besinlerle bitkisel besinlerin arasında önemli bir fark var. Hayvansal besinlerin yağ ve proteinden zengin olması bakterilerin üremesi için daha uygun bir ortam oluşturur. Ispanağı açıkta birkaç gün bekletmeniz halinde buruşur, rengi solar. Ancak aynı sürede açıkta bekleyen yumurta veya et gibi kokmaz. Hepiniz biliyorsunuz, bir besin maddesinin ekşimesi, kokması üzerinde bakterilerin ürediği anlamına gelir. Sağlığımız için oldukça riskli olan Salmonella, E. coli gibi gram negatif bakteriler hayvansal besinlerin üzerinde özellikle sıcak havada son derece hızlı çoğalırlar. Bu yüzdendir ki havaların ısınmasıyla birlikte balık, tavuk, et yedikten sonra böyle bulantı, kusma, karın ağrısı, ishal gibi şikayetlerle gastroenterit teşhisi alan insanların sayısı da artar. Bu resimde hayvansal besinlerde üremeyi çok seven gram negatif bir bakteri görüyorsunuz. Dostlarım, bakterinin etrafını çevreleyen bu kalın hücre duvarının içinde onu düşmanlarından koruyan zehirli bir tabaka vardır. İplikçik şeklindeki şeker moleküllerinin altındaki bu lipopolisakkarit endotoksin tabakası bakteriyi dış tehditlerden koruyan bir zırh görevi yapar. Et, tavuk, balık fark etmez. Hayvanlar canlılıklarını kaybeder kaybetmez. Daha mezbahadayken üzerlerinde bakteriler çoğalmaya başlar. Eti veya tavuğu artık hangisi ise mangalda ızgara yaptığınızda veya kaynattığınızda üzerindeki bakteriler ölür ve enfeksiyona neden olma riski azalır. Buna karşılık bakterilerin ölmesi size zarar vermeyecekleri anlamına gelmez. Çünkü eti yediğinizde o demin bahsettiğim ölü bakterilerin duvarlarındaki endotoksinler bağırsaklarınızdan emilerek kanınıza karışır. Kan dolaşımına geçen endotoksin ne yapar?
Kana karışan endotoksin enflamasyon yani mikropsuz iltihaba neden olarak kalp damarlarınızın, beyin damarlarınızın tıkanmasına, demans riskinin artmasına neden olur. Bununla da kalmaz, el eklemlerinin şişmesine, ağrımasına yani artrit dediğimiz tabloya neden olur. Hepimizin kanında yediklerimize ve bağırsak floramızdaki mikroplara bağlı olarak az veya çok bu endotoksinlerden vardır. Yaşlandıkça kandaki endotoksin miktarı da artar. Miktarın artması da ne yapar? Ateroskleroza yani damar sertliğine neden olur. Senetaryen dediğimiz hani o 100 yaşını geçen insanlar var ya, onların ortak özelliği kanlarındaki endotoksin seviyesinin düşük olmasıdır. Dostlarım, biraz önce söylediğim gibi bitkilerin de üzerinde bakteri vardır. Domates, biber, patlıcanı hangi bitki olursa olsun parçaladıktan sonra açıkta uzun süre bekletir çürütürseniz onların da üzerinde bakteri ve endotoksin oluşur. Ancak ne kadar gayret ederseniz edin, marulun veya mercimeğin üzerinde hiçbir zaman kırmızı et veya balığın üzerinde olduğu kadar bakteri üremez ve endotoksin oluşmaz. Dostlarım, pratikte pek kullanılmamakla birlikte kan endotoksin seviyesini ölçmek mümkündür. Diyelim bir tatil köyüne gittiniz, herkesin başına geliyor her sene. Normal beslenme alışkanlıklarınızın dışına çıkıp 5 gün süreyle şöyle etli yağlı bir beslenme uyguladınız. Kanınızda dolaşan endotoksin seviyesi 5 gün içinde 2 misli artar. Ölmüş bakterilerin dış çeperindeki endotoksinin sağlığımızı olumsuz etkilediğini öğrendik. Şimdi bu öğrendiklerimizden pratik sonuçlar çıkaralım. Dostlarım, şunu sakın unutmayın. Vücudunuza daha az endotoksin almanın yolu hayvansal yağ ve hayvansal proteinden mümkün olduğu kadar uzak durmaktır. İster domates, ister et olsun. Besinlerinizi ne kadar çok parçalarsanız, yani temas yüzeyini ne kadar çok artırırsanız bakteri üreme ihtimali o kadar artar. Aslında söylememe bile gerek yok, hepiniz biliyorsunuz. Sıcak hava bakterilerin üremesini kolaylaştırır. Hiçbir besini bir şey olmaz birkaç saat ne olacak diyerek açıkta tezgahın üzerinde bekletmeyin. Birkaç saatte kokmasalar, çürümeseler bile üzerlerindeki bakterilerin sayısı artması dolayısıyla kanınıza geçen endotoksin miktarı artar. Neredeyse tüm bitkilerin, elmanın, portakalın, patatesin, soğanın üzerinde kabuk dediğimiz bir koruyucu tabaka vardır. Kabuğu soyarak veya iyice yıkayarak bakterileri yok etmek mümkündür. Akşam yiyeceğiniz salatayı öğlenden yapar, domatesi, biberi saatler önce doğrarsanız üzerinde bakteri oluşma şansını artırırsınız. Lokantalarda vitrinin arkasında teşhir edilen o önceden hazırlanmış salatalara dokunmayın.
Ambalaj içinde bile olsa marketten sakın ola ki doğranmış, parçalanmış sebze almayın. Haftaya bir başka konuda sohbet etmek üzere hepinize sağlıklı, huzurlu günler dilerim.